Bu tevhid, merhaba anneciğim, nasılsın, iyi misin? Bu tevhid öyle diyorlar, hazımsızlık yapmaz. Ne kadar çok alırsak, ne kadar çok yiyebilirsek o kadar mideye, yani vücuda faydası oluyor. Bizim tevhid vücudumuza faydası oluyor. İnşallah hepimiz
Bülent. Bir şey demeye başladım. Tamam.
tabi Allahu Teala'nın kulları meratip meratip, mertebe mertebe. Her mertebede ne kadar tevhid ehli olursa olsun hepsinin aralarında bir takım mertebeler, bir takım zevkler, düşünceler vardır. Üstünlük, daha aşağılık diye bir mesele yoktur. Herkes kendi zevkinde güzeldir. Herkes kendi vusatında. Allahu Teala diyor, Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Bu ayeti kerimeyi biz alırsak zahiri olarak yani Allahu Teala kulun gücünden fazlasını ona yüklemez diyor yani. Onu teklif etmez. Mesela hasta, çok hastaysa oruç tutmayabilir. Çok rahatsızsa ayakta kılmayabilir de oturarak kılar. Şeriat hocaları bunu böyle anlatırlar yani. Kula biraz kolaylık görülsün diye Allahu Teala kulun gücünün fazlasını kendisine teklif etmez. Tevhidde bu esas anlaşılıyor. Tevhidde kul, tevhid ehli, ehli tevhid yani kardeşlerimiz, hiç kimse oturup da hayıflanmasın ben neden zevk alamıyorum diye. Ben neden bu tevhidden tam manasıyla diğer kardeşlerim gibi ne bileyim birçok şeylerden huzur duyma, birçok şeylerden zevk alma kabiliyetine sahip değilim diye dertlenmesin. Çünkü tevhide girmiştir. Allah'a teslim olmuştur. Ve Allah'ın kendisine verdiği neyse, Mürşid-i Kamil'in kendisine verdiği neyse ona rıza göstermek durumundadır. Zaten Mürşid-i Kamil de salike baktığı zaman onun bu zevklerden, bu sohbetlerden, bu güzel sözlerden ne kadar alabildiğinin de zevkine varır, hissiyatına da varır. Onlar seçerler salikler içerisinden bazı öncüleri, bazı güzel söz söylemeye kabiliyetli olanları ve içlerinde tevhide karşı olan aşklarının güzelliğini onlar hisseder. Kendileri kendi bilgileriyle onları gözleri, gönüllerinde seçerler yani. Allahu Teala'nın insanları nasıl seçip gönderdiği gibi Mürşid-i Kamil de Allah onlardan razı olsun. Tevhid grupları içerisinde bütün saliklerin hepsinde, hepsini çok sever. Sevgi itibariyle hepsine muhabbet besler. Fakat onların içerisinde de kendi aralarında bir takım gerek sevgi, gerek kabiliyet, gerek hürmet, gerek saygı bakımından gönlünde onun bazı sevi- seviyeleri vardır saliklerin arasında. Hatta ailede de bu böyledir. Anneye ve babaya sorarız. yedi sekiz tane çocukları var. Hangisini daha çok seviyorsun? Hepsini severim der. Doğrudur. Dış görüşte öyledir. Ama esasında onun içerisine girersen onların içinden birini veya ikisini kendisine seçmiştir o güzel olarak diye. Sevgi ve muhabbet itibariyle yapmıştır yani. Mürşid-i Kamiller de böyle. Allah onlardan razı olsun. Allah sizlerden razı olsun. Bu güzel sohbetler hakikaten de yolda gelirken konuştuk da birkaç kardeşimiz İzmir'den geliyor. Bak şu önümüzdeki Nermin kardeş, ondan sonra Elvan kardeşimiz. Allah hepsinden razı olsun. Yeni yeni saliklerimiz istiyor ve çok meraklı olarak İzmir gibi yerlerden geliyorlar. O mevzuda konuştuk. Yetişsin. Bir söz bir hayat kurtarır. Bir hayat kurtaran da Kur'an-ı Kerim'de bütün insanlığın hayatını kurtarmış kadar muteberdir ve mübarektir. Böyle bir böyle yoldan gidiyoruz. Bir söz bir hayat kurtarır. O söz de tabii gene tevhid yoluyla Allah'ın sözleri, Allah'a uygun olan sözler. Sallu ala Resulullah geldi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hepimizin gönlünde. Onun da konusunu yapmıştık. Resulullah Efendimiz nerede? Mesela nübüvvet hatemi sensin, eminsin ya Resulallah diyor. Güzel bir şeyi var. Evvel ahir, şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Evvel ahir zahir batın diye Kur'an-ı Kerim'de ayetler var.
Ne o? Saldırıya mı uğruyorsun?
Allah evveldir, Allah ahirdir, Allah zahirdir, Allah batındır diye.
Allah Allah.
Bu dersler bizim böyle biraz yüksek makam ama alelüsül bütün ihvanımız bu meseleden dolayı biraz haberleri vardır. Allahu Teala'nın en evvel olduğu, eşyadan çok evvel olduğu ve kıyametin sonunda da gene Allah'ın varlığı devam edeceği, e, zahir olması Allahu Teala'nın bütün bu güzelliklerinden dolayı Allah'ı her yerde zahir görürüz. Gizli olması da gene bütün manevi yönlerden Allahu Teala'nın gizlilerde de sırlarda da mevcut olduğunu görürüz. Fakat Hasan Fehmi Hazretleri bunu Resulullah Efendimiz'e atfen yazmış.
Bu ayeti tam söyleyemeyeceğim şimdi ilahiyenin şeysini ama evvel sensin, ahir sensin, zahir sensin, batın sensin diye güzel bir dörtlüsü var Hasan Fehmi Hazretleri'nin. Bu hem Allah'a nispet oluyor hem de Resulullah'a nispet oluyor dediğimiz zaman hiçbir zaman ayrım yapmaksızın Allah'ı Resulullah'ta zevk edeceğiz. Resulullah'ı da Allah'ta zevk edeceğiz. Onlar bir vücut olarak bizim zevkimizde devam edecek. Hepsini toplayıp Mürşid-i Kamil'de onların her iki şeysini, bütün vasıfları da orada görmemiz lazım gelecek. Yani bu konuşmaların, efendinin konuşmaları, o güzel sözleri falan hepsi birer ayet, hepsi birer hikmetli, hepsi birer dikkat edilecek noktalardır. Onun için güzel dinleyelim efendilerimizi. Biz de o güzel sözleri yaşamakla, onları kendi varlığımızda hissetmekle, kendi malımız olarak kabul etmekle, başka birisine bir tek söz söylemekle onu hayata geçirmiş oluruz ki bunun hayata geçmesiyle bütün insanlık da hayata geçmiş olur. Allah hepinizden razı olsun. Allah Efendimiz'den razı olsun. Şey, sağ olasın.
Böyle yarım elma gönül alma tadından yapıyorsun yani efendim.
Allah razı olsun. Allah sizlerin varlığını daim etsin efendim.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Siz hoş geldiniz.
Huzurda olanlar, hazırunlar.
Hmm.
Vel gaibin, kayıpta olanlar. Kayıp demek yokluk demek değildir. Şu anda baş gözüyle görüntü alanımızı, şuhut alanımızın dışında olanlar demektir. Kim onlar? İşte İstanbul'da, Kosova'da, Makedonya'da, Hollanda'da, Almanya'da, İtalya'da ve dahi Türkiye'nin çeşitli yerlerinden internet aracılığıyla bize ulaşanlar, onlar da bizim gaibin zümremiz oluyor.
Bilen için, gören için gayıp diye bir şey yoktur. Bilmeyen için, görmeyen için, onun için gayıp söz konusudur. Müminler yu'minûne bil gayb. İman öyle başlar. Gayba imanla başlar. Ötesinde olana, dışında olana, meçhulda olana, gayıpta olana imanla başlar. Ha bu gayıp da bir mana, bir yönde, bir yönü itibariyle hiçbir zaman bitmez. Bu meçhuliyet hiçbir zaman bitmez. Çünkü bizler her birerimiz vahdet deryasından birer damlayız. Damlanın denizi ihata etmesi, kapsaması söz konusu olamaz. Damla kendisini bilmek suretiyle ancak, yani Cenab-ı Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın men arafa nefsehu fakat arafa rabbehu, kendini bildiği, kendini tanıdığı ölçüde Rabbini bilir, gayipte olanı zuhura çıkarır. Ahmet Efendi'nin hoş dizeleriyle ifade edelim. Haktır bizim zuhurumuz, hudur bizim huzurumuz. Evet, biz onu gayipten zuhura çıkarırız. Gayipten hakkı zuhura çıkarabilmek için sizin yokluğa, hiçliğe, gaybubete uğramanız gerekir ki Ali Efendimizin dediği gibi İnbede gayyebeni diyor. O aşikar oldu mu? O zuhura çıktı mı? Beni beni gayba atar. Beni yokluğa, beni hiçliğe, beni butuna atar diyelim daha doğru bir ifadeyle. Hak zahir, halk batın olur. İnbede gayyebeni. Eğer ben zahir olursam, halkiyeti itibariyle ben zuhura çıkacak olursam, tafsilat-ı Muhammediye olarak Muhammediyet zuhurda olduğu zaman da ne olur? Halk zahir, hak ise butunda, batın olur. Yok değil, butunda.
İn, in, in güptü bede. Fe in bede gayyebeni.
O da olur. İn gıbtü bede, ben kaybolursam o açığa çıkar. Ya da tam tersinde söylüyor. İn bede,
Fe in bede gayyebeni.
İn bede, o açığa çıkarsa gayyebeni.
Beni, beni kaybeder.
Beni gayba atar. O da olur bir başka ifadeyle. Evet. Kâle ev kemâ kal derler böyle ifadelerin sonunda.
Oh.
Cenab-ı Peygamber'den bir hadis-i şerif nakleder hocalar da kal ev kemâ kal derler.
Hmm.
Böyle dedi ya da bunun gibi dedi. Çünkü burada sohbet dinliyorsunuz, muhabbet dinliyorsunuz ve ayrılıyorsunuz buradan. Neşroluyorsunuz. Burada haşrolduk. Neşrolduğunuz zaman diyorsunuz ki efendi şöyle anlattı. Öteki diyor ki yok ya öyle değil de böyle anlatmıştı. Onun için hadis-i şerifler görüyorsunuz. Değişik değişik böyle şeylerden, kanallardan gelir. Ufak tefek böyle varyasyonlarla, ufak tefek nuanslarla görürsünüz hadis-i şerifte bir takım farklılıklar olduğunu. İşte o da neden kaynaklanıyor? Herkesin bakış açısından kaynaklanıyor. O andaki bulunmuş olduğu mertebeden kaynaklanıyor. Vesaire vesaire nedenler çoktur. O yüzden kal ev kama kal.
Hmm.
Kal dedi. Belki de değilse eminlik ev kama kal. Hak zahir olursa halk batın olur. Halk zahir olursa hak batın olur. Evet. Şimdi işte hazırun ve gaibin diye başlamıştık. Vel hadirin vel gaibin. Huzurda olanlar, hazırda olanlar, şehadette olanlar, bir de gayipte olanlar. Şehadette olanlara selam olsun diyelim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Amin.
Ve dahi gaibinde olanlara da onlara da esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Hmm.
Söyle bakalım gaibinde olanlar kimlermiş? Hiç olmazsa esmaları itibariyle bilelim.
Ben Usturumca Ahmet Demir kardeşimiz.
Usturumca gaibinden, evet.
Evet. Antalya'dan Feyyaz abimiz var.
Antalya'dan gaibinden, evet.
İstanbul'dan Sevim Hanım.
İstanbul.
İzmir'den Murat kardeşimiz var. Muş'tan Doktor Murat.
Evet. Peki. Ben şimdi soruyorum böyle, tabii bu teknik kumanda merkezinde olan arkadaş bazen herkesin ismini saymıyor. O yüzden isimleri unutulanlar da gaibinden olan dostlardan haklarını helal etmelerini istirham edelim. Onlar da isterler ki bizim de ismimiz, biz de burada varız yani bizi de unutmayın diyenler çıkabilir. Diyeceksin ki bütün kusur kabahat bendedir Bülent Koç. İsmi söylensin söylenmesin bütün dostlara hepsine selam olsun. Bu benden selamlar. Bir de gaibinden selamlar var. Onları da size söylemiş olayım. İki haftadır mı görüşemiyoruz? Yoksa üç hafta mı oldu?
Üç.
Üç hafta mı oldu? Evet. Bizim de bir gaybubiyetimiz oldu işte. Bir İstanbul maceramız oldu. Vakıflar Haftası münasebetiyle vakfımızı Feshane'de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün organizasyonunda güzel bir şekilde temsil ettik diyebilirim. Elhamdülillah diyelim.
Elhamdülillah.
Hâzâ bi fazlı Rabbi diyelim. Rabbimizin fazlından, ihsanındandır. Katılan, yardımcı olan dostlar, İstanbul'dan dostlar sağ olsunlar. Geldiler, katıldılar. Kimisi bedenen çalıştı. Kimisi de böyle uzaklardan, gönlünden başarımız için dualarla katıldı. Velhasıl bir güzellik zuhur etti. Diyebilirim ki yani herkese kendi evladı güzel gelir de yani objektif olarak da şöyle bir uzaktan baktım mı dedim ki ya bizim vakıf hakikaten dedim yani bir numara stand olması itibariyle, gerek misafirlere olan izzeti ikram ağırlama faslı itibariyle, gerekse oradaki yayınlar olsun vesaire, Allah'ın kullarına hizmetimizi arz ediş şekliyle, biçimiyle, muhtevasıyla gerçekten bir numaraydık elhamdülillah.
Hep öyle olmak durumundayız. Her şeyimizle, her halimizle, az önce birisine dedim, her halinle, her şeyinle güzelsin. Güzel olmak mecburiyetindesin. Güzelliğe mahkumsun. Niye? E sen melamisin be kardeşim. Hem bütün tarikatların kıblesi olacaksın. Herkes sana dönecek, herkes sana bakacak, herkes senden hiza alacak, herkes kendini sana göre ayarlayacak. Öyle olunca güzel olmaya mecburuz, mahkumuz. Başka bir şansımız yok ya. Her zaman bir numara olmak mecburiyetindeyiz. Hangi sahada olursa olsun, hangi işi yapıyorsak yapalım, İşimizi en güzel biçimde yapmak mecburiyetindeyiz.
Elhamdülillah.
Öyle. Muhyiddin İbni Arabi rahmetullahi aleyh öyle diyor. Nübüvvetten sonra en yüce mertebedir diyor melamet. Ricalin kibarı, güzeli, iyisi diyor onların içinden çıkar. Yiğitlerin, er kişilerin en iyisi diyor onların içinden çıkar. O iyilerin en iyisi, güzellerin en güzeli, efendilerin en efendisi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam da onların içindendir. Onun için diyor melamidir enbiya, dahi nice evliya, hem çehar basafa, kendine gel, hey kendine. Kendimize geliyoruz. Yavaş yavaş inşallah. Evet, işte bu kendimize gelmemize vesile olan bu vakfın banisi Efendimiz İbrahim Efendi'nin ruhunu bir kez daha şad olsun diyelim.
Amin.
Rahmetle, hürmetle, saygıyla bir kez daha onu anmış olalım. İşte onun gönlümüze koymuş olduğu aşk, sevgi, muhabbetle diyar diyar geziyoruz. Yunus'un dediği gibi taptığın kapısında kul olduk, halka taptık manisin saçtık elhamdülillah diyor ya. Biz de İbrahim'in kapısında diyoruz. Halka İbrahim manisin tevhid yani. İbrahim'in manisi tevhiddir. Tevhidi saçtık elhamdülillah. İşte bu amaçla İstanbul'a gittik. Ahmet Efendi'den, İstanbul'da bulunan diğer kardeşlerimizden hepsinden selamlar, sevgiler, muhabbetler getirdik.
Oradan geçtik. Bu Cemali Celal Efendi ile beraber Pir'in memleketine, Makedonya'ya geçtik. Üsküp, Usturumica ya da Usturumca, daha sonra Kosova, Prizren, Priştine. Buralarda dostlarla görüştük, buluştuk. Muhabbetler yaptık. Bunları da çektik ama yakında Koç Bülent kardeşimiz istifadenize sunar inşallah.
İnşallah.
Usturumca'dan Zeki kardeşimiz, Ahmet Demir kardeşimiz, Cavit kardeşimiz, Hayrullah kardeşimiz ve daha şimdi ismini saymadığım onlarca kardeşimizin de selamları, sevgileri, muhabbetleri var sizlere. Keza Üsküp'ten, Prizren'den, Priştine'den Hacı Faik Efendi'nin, Abdullah Efendi'nin, Sabit Efendi'nin ve diğer dostların da selamları var. Elhamdülillah her zaman olduğu gibi bu seyahatimiz de bereketli geçti. Yeni yeni katılımlar oldu. Çok şükür Prizrenli Ömer Lütfü Efendi dediği gibi hamdolsun çoğaldı ihvanımız diyor. Tabi dikkat ediyoruz. Bu çoğalmada maddi çoğalmanın kemiyet itibariyle çoğalmanın yanı başında istiyoruz ki keyfiyet itibariyle nitelikli, nitelikli bir gelişme olsun inşallah. Onun için de aman diyoruz, dikkat edelim. Aman diyoruz, evlatlarımızın azaları tam olsun. Değil mi efendim? Ne derler? Allah analı babalı büyüsün bir. Daha zuhura çıkmadan Allah aza noksanlığı vermesin derler.
Amin efendim.
Değil mi efendim? El ayağı düzgün olsun.
Eyvallah.
Kız olsun, oğlan olsun önemli değil ama el ayağı düzgün olsun derler. Biz de aynı şekilde diyoruz. Kız olsun, oğlan olsun. Hanım olsun, bay olsun fark etmez ama evladımızın eli ayağı düzgün olsun. Düzgün olsun. Gözünde bir sakatlık olmasın.
Eyvallah.
Keza kulağında bir sakatlık olmasın. Ağzında, dilinde bir sakatlık olmasın. Bütün azalar
Düzgün olsun.
hak sıratı müstakim üzere olsun. Bütün sıfatlar Zatullah'ın emrinde olsun.
Eyvallah.
Ya fena zevkinde olsun ya da baka zevkinde olsun. Ya bu vücutta tepeden tırnağa fail Allah, mevsuf Allah, mevcud Allah olsun. Dolayısıyla konuşan haktır, gören haktır, tutan haktır, yürüyen haktır. Ya da konuşan kuldur, yürüyen kuldur, tutan kuldur. Ama ne ile? Hakkın kuvvasıyla. Diğerinde konuşan haktır. Ne ile? Kulun kuvvasıyla. Evet. Biri fena fillah zevkiyle, diğeri de baka billah zevkiyle. Ve limen khâfe mekâme rabbihi cenneten. İki cennet vardır diyor. Biri fena cenneti, birisi de baka cenneti. İkisi. İrfaniyet cennet, toplarsın ikisini. O da cennetimiz cennetül irfandır. Onun için diyor Hasan Fehmi rahmetullahi aleyh, Fehmi girmez zahitler cennetine. İrfanı kendisine cennet eylemiş. Onun için diyor istemem diyor huri gılman. Sakın ha huri gılman ile beni kandırma. Mahvedip fehmiyi mahzuzat eyle. Bekada baki kıl, izzücah eyle. Cemalin keşfedip dil küşad eyle. Hicr ile berzahta beni durdurma. Hicr ile berzahta bizi durdurmasın inşallah. Serabı zille gözün kaydırma. Bu mümkünat seraptır hem. Vücudu hak ile kaim. Meratiple olur zahir, muhittir cümle eşya. Efendi ruhu şad olsun derdi ki, ya tevhidi bize komprime yapmışlar bırakmışlar derdi. Komprime. Lüp lüp böyle özün özü. Hiç uğraşmayacaksın. Hazır böyle draje tabletler olarak böyle yutacaksın. O kadar çok önümüzde hazır sofra var ki yani ye ye bitmez. Ye ye bitmez. Biter de. Sen de okuyup üfleyip ortaya yere bir sofra çıkarırsan